Bu video Haydar-ı Kerrar Hoca Efendi'nin kitap, makale ve bloğundaki yazılar ışığında hazırlanmıştır. Düz mü eğri mi? iki binli yıllarda süpernovaların ışıkları üzerinde yapılan gözlemlerde evrenin yani uzayın hızlanarak genişlediği görülmüştür. Evren ışık hızından daha hızlı genişleyebilir ve bu durum genel görelilik kuramındaki hiçbir şey ışık hızından hızlı gidemez ilkesini asla ihlal etmez. Çünkü bu ilke uzay zaman içerisinde hareket eden cisimlerin uzayda yaptığı harekete getirilen kısıtlamadır. Uzayın kendisine değildir. Görelilik kuramı kütlenin uzay zamanın yapısını eğdiğini de söyler. Deneylerle pek çok kez kanıtlanan bu eğrilik, kütle çekim dediğimiz olguyu oluşturur. Görelilik kuramı evrenin yapısı hakkında da öngörü verebilir. Evrenin yapısı için üç seçenek vardır. Evren pozitif eğriye sahiptir, bir küre gibi. Evren negatif eğriye sahiptir, bir at eğri gibi. Evren düzdür, bir kağıt gibi. Geometrinin yapısı evrenin şekline bağlıdır. Mesela pozitif eğriliğe sahip bir evrende üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceden büyüktür. Negatif eğriliğe sahip bir evrende üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceden küçüktür. Düz bir evrende ise üçgenin iç açıları yüz seksen derecedir. iki binli yıllarda süpernova patlamalarından gelen ışıklar üzerinde yapılan deneylerin bulgularına göre evrenin, uzayın geniş ölçüde düz ya da düze çok yakın olduğu tahmin ediliyor. Bulgulara göre uzayın her metreküpünde beş nokta yedi hidrojen atomuna denk kütle bulunmaktadır. Bu nedenle uzayda bomboş gibidir. Küçük düzeylerde ise uzayın kesinlikle düz değildir. Çünkü örneğin Güneş gibi büyük gök cisimlerinin ve geri kalan her türlü kütleli cismin etrafındaki uzay zaman dokusu eğik haldedir. Zaten kütle çekimi dediğimiz kuvvet de bundan kaynaklanır.